Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı 2025 yılı Özel Yetenek Sınavında ses eğitimi ve çalgı eğitim bölümlerine başvuracak adaylar için ön eleme ve seçme sınavı olmak üzere iki aşamalı bir sınav gerçekleştirilecektir. Tüm detaylar konservatuvar web sitemizde ilan edilmiştir. Bu videoda ön eleme sınavında video yüklenmesiyle ilgili çeşitli açıklamalar bulunacaktır. Öncelikle web sayfamıza geldiğimizde özel yetenek sınavı kısmını tıkladıktan sonra sınav kılavuzumuza ulaşarak burada ilk aşama ön eleme sınavının nasıl yapılacağına, videonun yükleme süreçlerine dair çeşitli ayrıntılı açıklamalar bulunmaktadır. Bu genel açıklamaların ardından burada görüldüğü üzere çözünürlüğünden özellikle bu videoların YouTube, Vimeo gibi sayfalara yüklenmesi ve burada önemli olan bir konunun adayın başvuru sistemince belirlenmiş olan aday numarası veya aday tarafından belirlenmiş bir rumuz ile bu videoların yüklenmesi önem arz etmektedir. Bu genel bilgilerden sonra devam ettiğimiz zaman çalgı eğitimi için seçilen eserlerin nasıl olacağı ve eser listeleri bulunmaktadır. Devamında ise ses eğitim bölümüne geldiğimizde yine aynı şekilde videoda icra edilmesi gereken eserlerin nasıl seçilmesi gerektiğine dair bilgiler ayrıntılı olarak verilmiştir. Buradaki yönergeler doğrultusunda hazırlanan videolar sonrasında bir YouTube sayfasına geliyoruz. Buradan video yükle diyorum. Buradan dosyamı seçiyorum. Burada ya herhangi bir rumuz ya da başvuru numaramı kullanabilirim. Şu an herhangi bir numara girdim. Bunun çocuklar için olmadığını işaretliyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ve bu kısım önemli. Burada seçmemiz gereken, görünürlükte seçmemiz gereken buradaki listelenmeyen şeklinde olmalı. Ve kaydet diyorum. Daha sonrasında burada oluşan linki kopyalıyorum. Buradan elde ettiğim linki sonrasında başvuru sürecindeki belgeler kısmında görmüş olduğunuz ilgili bölgeye linki yapıştırarak başvurumu bu şekilde tamamlıyorum. Başarılar dileriz.